Poyraz, senin için bak araba garajını kurdum. Bütün arabalarını da getirdik buraya, taşıdık Poyraz'la beraber. Hadi şimdi arabalarımızı garajımıza yerleştirelim mi Poyraz?
Evet.
Hadi birlikte yerleştirelim. Oo, burada bir sürü araba varmış ya. Rengarenkler Poyraz. Senin bir sürü araban var. Hepsi çok güzeller. Hadi birlikte şimdi bütün arabalarımızı yerleştirelim garaja.
Ben arabayı yer.
Aa, Tospik de arabaların arasında kaybolmuş. Poyraz baksana. Tospik gel gel yanıma gel böyle. Hadi.
Bunlar da kaybolmuş.
Evet, o kadar çok arabam var ki Poyraz, kaybolmuşlar. Hadi Tospik'i alalım böyle. Niloya'nın yanına koyalım.
Bu senin korkunç araban.
Evet, o korkunç bir dinozor araba. Oo, Poyraz, Tospik'in yanına koydun. Tospik çok korkar o dinozor arabadan. Hadi hemen onu çek. Aa, Poyraz, Tospik'im korkuyor. Hadi arabalarımızı yerleştirelim. Oo, burada çok güzel bir jip arabası varmış Poyraz'ın.
Bunu da şuraya koyayım.
Burada da yeşil bir spor arabası varmış.
Ben dinozor arabayı en üstte koydum.
Evet Poyraz, bu katların hepsini arabayla dolduralım birlikte, tamam mı? Hadi bakalım iş başına Poyraz. Burada da çok güzel bir spor arabası daha varmış Poyraz'ın. Oo, bir sürü arabalar var.
Allah! Dışarı attım arabayı.
Poyraz bu ne arabasıydı? Hatırlıyor musun bunun ne olduğunu?
Baykuş için.
Evet, baykuş kız arabası. Pijamaskeli arabası da varmış ya burada.
Ben şu an dışarıdayım.
Poyraz, ben şu kamyona binip gezmek istiyorum.
Tamam.
Gezebilir miyim?
Gezebilirsin.
Tamam, bu kamyona bineyim ben.
Benim evim. Sen gezebilirsin.
Ah Niloya, sen çok büyüksün bu kamyon için ya. Sığabilecek misin? Bakalım.
Sığdı şimdi.
Sığdı sanki. Hadi birazcık gezdirelim Niloya'yı. Çok canı çekmiş anneciğim. Ay yavaş sür. Eyvah Poyraz. Niloya düştü. Ne yapacağız? Oo, Poyraz ne yaptın? Çok canım yandı. Poyraz. Oo. Ah Niloya gel. Gel gel. Eyvah çok mu canın yandı Niloya? Ah Poyraz, o araba zaten kamyon küçüktü anneciğim Niloya için. Niye bindirip gezdirdin onunla? Ah Niloya. Oo, peki ben bu kırmızı itfaiye arabasına binebilir miyim? Ya arabayla gezmek çok istiyorum. Bir bakalım ama sanki buna da sığmazsın gibi Niloya. Bindir bakalım Poyraz.
Ben izin verirsem ama.
İzin veriyor musun?
Binebilirim.
Tamam Poyraz izin verdi. Ama dikkatli tut. Düşmesin tamam mı Niloya? Sıkı tutun Niloya, sakın düşme. Şimdi Poyraz seni itfaiye arabasıyla gezdirecek.
Yehu! Niloya geziyor itfaiye arabasında. Düt düt. Evet Niloya sıkı tutun, düşeceksin yine. Poyraz yavaş sür anneciğim arabayı. Eyvah düşüyor. Aa, gene düştü. Ah anneciğim. Ay gene düştüm. Poyraz hiç dikkat etmiyorsun. Her yerim acıdı. Of ya, bacaklarım kollarım çok acıdı. Poyraz tamam, ben arabaya binmekten vazgeçtim. Of hadi gel oyuncaklarımızla oynayalım tekrardan Poyraz. Otur otur. Tamam hadi şimdi arabalarımızı dizmeye devam edelim. Poyraz.
Niloya seni yeni iyileştirince bir de bunu dene.
Tıra mı bineyim?
Bir de onu dene.
Ama ya yine düşersem Poyraz? Çünkü biraz önce kollarım çok acıdı. Ama yine düşersem diye korkuyorum. Baksana bütün arabalarımızı yerleştirdik garaja. Çok güzel oldular Poyraz. Bir sürü araba var. Hepsini de garaja sığdırdık. Şöyle yapalım mı Poyraz? Bu kamyonun içine ben sığmadım. Ama bence Tospik bunun içine sığabilir. Bir de Tospik'i gezdirelim mi o kamyonda, ister misin? Evet.
Tam sığdı.
Aa, evet Tospik çok güzel sığdı. Hadi bakalım Tospik birazcık gezmeye çıksın. Başka neler var?
Sen çok büyüksün. Spor yapabilirsin, gel.
Evet ben biraz büyüğüm Poyraz. Hadi Tospik'i gezdirelim kamyonla. Oo, ay kafamı vurdum Poyraz. Kafam acıdı. Ay Poyraz dikkatli olmalısın. Evet Tospik gezmeye çıkmış. Düt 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 düt. Tospik kamyonla geziyor. Hadi Poyraz gezdir bakalım birazcık Tospik'i kamyonla. Ben de diğer arabalara diğer arkadaşlarımızı koyayım. Onlar da gezsinler. Bakalım. Aa, Süpermen buradaymış. Süpermen'i nereye koysak acaba? Bu trene koyalım mı Süpermen'i?
İstiyorsan Süpermen'i buraya koy, bunda hırsız var.
Öyle mi? Hırsız mı var orada? Süpermen'e hırsızı yakalasın o zaman. Hadi al bakalım Poyraz.
Tamam dur, ben onu çekeyim.
Eyvah, araba garajımıza hırsız da girmiş. Hemen yakala Süpermen. Oo, Poyraz dikkatli ol. Aralarında kaldın. Şimdi savaşın ortasındasın. Süpermen onu halleder. Evet, Tospik. Aa, Tospik gezmekten dönmüş.
Ben
Gelmiş Tospik.
kapsattım.
Oo, hapse attın mı Joker'i? Kötü Joker nereden gelmiş garajımıza ya? Evet, hadi bakalım bir.
Sen de benim Su.
Evet, hadi teşekkür ederiz Süpermen bize yardımcı olduğun için. Bakalım. Aa, <laughs> çok tatlısın Poyraz. Evet, bakalım. Aa, Paw Patrol varmış burada. Paw Patrol'ü de böyle trenimize koysak acaba gider mi? Taşır mı? Ay bu durmuyor. Bakalım Spike var. Spike'ı koysak gider mi? Bu da üstünde durmuyor ya. Trenle göndermek istiyordum birazcık. Bunlar da gezsinler. Çalıştır bakalım, sanki oldu Poyraz. Bunları da çekelim önünden. Spike da birazcık trenle gezsin. Ay düştü. Tren gidiyor, bu kaldı. Neyse tren kendi kendine yolculuk yapmaya devam etsin Poyraz. Bakalım üstüne Tospik'i koyalım. Tospik gidebilecek mi? Ay Tospik de sığmadı. Tospik bu kamyonda gezmeye devam etsin. Ne yapalım? Durmuyor üstünde Poyraz. Baksana tren gidiyor. Aa evet, çok eğlenceli. Aa Tospik düştü, evet. Dikkat et Poyraz. Ben de bir kere daha bu son olarak bu tırı deneyeceğim Poyraz. Bakalım gidebilecek miyim? Evet, üstüne yattım. Çok dikkatli dikkatli beni de sür, tamam mı? Ama sakın bu sefer düşürme Poyraz. Hadi bakalım. Dit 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 dit. Çok eğlenceli. Tospik sen de bu tıra gelmelisin. Hadi bakalım. Dit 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 dit. Dikkatli ol Poyraz. Sür beni. Evet, yaşasın. Bunun üstüne sığdım Poyraz. Bak düşmeden gezebiliyorum. Dit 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 dit. Ay Poyraz dikkat et. Düşüyordum az kalsın.
Ben seni zıplatıldım.
Evet, neyse ki beni tuttun Poyraz. Hadi tekrardan düzelt bakalım bir tırımızı. Evet. Heh, hadi güzelce sür bakalım beni. Birazcık gezmek istiyorum. Çünkü arabalarını yerleştirirken çok yoruldum Poyraz.
Dur seni tutacağım.
Hadi. Dit dit. Poyraz düzgün koy beni, düşeceğim yoksa. Hadi. Duramadım Poyraz. Güzel koyman lazım. Ama Poyraz sen benimle dalga geçiyorsun ya.
Ama durdum baksana.
<laughs> Durdum ama düşebilirim. Böyle koyalım. Evet bak böyle daha güvenli oldum. Hadi bakalım.
Emniyet kemerleri de bağladım.
Aferin sana, trafik kurallarını biliyorsun Poyraz. Hadi bakalım gezmeye gidiyoruz. Dit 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 dit.
Aa, bu kırmızı yandı.
Aa, tabii ki kırmızı ışıkta hemen bekleyelim.
Sarı, yeşil, kırmızı.
Evet, yeşil ışık yandığına göre gidiyoruz Poyraz'la. Çok eğlenceliymiş bu tırda gezmek Poyraz. Çok güzel, çok keyifli.
Birincisinde kamyonda ben seni nasıl düşürdüm hızla?
Evet düşürdün ama dikkat et bundan düşürme. Tutmayı öğrendim ben artık Poyraz, artık düşürmüyorsun. Teşekkür ederim.